Bu videomuzda, hemoroid ya da halk arasında basur adıyla bilinen rahatsızlığı ortadan kaldıracak, çok kolay bir karışımın tarifini veriyor olacağız. Hemoroid problemi, günlük hayatta kişinin konforlu hareket etmesini engelleyen, verdiği acı ile huzursuzluk kaynağı olan, istenmeyen bir enfeksiyon durumudur. Gerçekten de bulunduğu bölgeyi sürekli temiz ve kuru tutmanın çok zor olması, belli dönemlerde kendini tekrar etmesiyle can sıkıcı kronik bir sorun haline gelmektedir. Bunun üstesinden gelecek harika bir bitkisel karışım tarifimiz bulunuyor. Pek bilinmeyen bu tarifteki iki malzememiz, papatya ve meşe kabuğundan ibarettir. Aktarlardan temin edebileceğimiz bu ikiliden, her birinden üçer yemek kaşığı dolusu alarak karıştıralım ve elde ettiğimiz harmanın tamamını bir litre kaynayan suya atalım. on dakika boyunca kısık ateşte ve ağzı kapalı olarak kaynattıktan sonra süzelim ve ılımaya bırakalım. Elde ettiğimiz yaklaşık bir litrelik sıvıyı leğen benzeri bir kaba boşalttıktan sonra oturma banyosu olarak kullanıyoruz. on beş dakika kadar ilgili bölgeye etki ettirilmelidir. Gün içerisinde tekrar edilebilir. Hemoroid sorununun ortadan kalktığını göreceksiniz.